Güzel bir İzmir akşamında sizlerle beraberim. Yanımda çok güzel bir misafirim var. Işığıyla, enerjisiyle katıldığı her ortama renk katan, bizi şenlendiren, cesur yürekli, koca yürekli kardeşimiz, güzel insan Cihan Korkmaz bugün benim misafirim. Güzel insan, seni burada görmek ne kadar güzel bir şey ya. Vallahi çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar beni görebiliyorsunuz değil mi? Bu benim beyaz. <laughs> Şimdi ilk baktığımda böyle esmer bir yüz çıktı da ama Adnan'ın telefonu gayet özellikli olduğu için hemen beni beyazlattı.
<laughs> Evet güzel insan, Cihan kardeşim bugün misafirim. Gerçekten kendisini zaten çok seviyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve burada onunla olmak, onunla sohbet etmek, hayata ve genel konulara yönelik yaptığımız sohbetlerle keyifli bir zaman geçiriyoruz. Siz devrelerimizi de her zaman İzmir'e bekleriz. Sevgi ve selamlar.
Arkadaşlar gerçekten Adnan İzmir'e yeni geldi. Ben ta 82'den beri İzmir'e gelip gidiyorum ama böyle devamlı önünden geçtiğim yerlerin ne kadar özellikli olduğunu Adnan'dan öğrendim. Muhteşem bir rehber. Geldiğinizde muhakkak Adnan'ın kapısını çalın. Teşekkür ediyorum.
Dağlardan indik düze, 86'lı bunlar. Düzde geldik göz göze lo, 86'lı bunlar. Düzde geldik göz göze lo, 86'lı bunlar. Dağları deliyorum, düzlüğe iniyorum. Ben zaten biliyorum lo, 86'lı bunlar. Ben zaten biliyorum lo, 86'lı bunlar.